Bak şimdi gene aynısını yapacağız.
Nasıl vuramadım?
A'ya gideceğiz ama durmadan geri bizim site'den B'ye koşacağız.
Match point.
Hadi.
Evet. Yaparsak taktik olur.
<laughs> Efendim.
Hadi kendi kendimizi öldürelim. Nasıl fikir?
Oğlum sen Ömer Üründül müsün lan? Yaparsak taktik olur ne?
<laughs> Doğru diyorsun da ben kazanmak istemiyorum şu an.
Yaparsak olur.
Ben aşırı keyif alıyorum, bekle.
Mission completed the respect.
Bakın dediğimi anladınız değil mi? TP'leyip geri bizim base'den fırırt koşuyoruz geri buraya.
Satchel out. Satchel out.
Ölmeyin. Şehit vermemeliyiz bu yolda.
Reloading.
Go go koş koş.
Koş koş koş. Bizim base'den soldan soldan soldan.
Gel bey. Base'ten gel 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 gel.
Durma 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 koş. Yok hayır. <laughs> Şş, rahat ol.
Arkalayacaklar. Önümüze çıkacaklar.
Rahat ol. Gel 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 loka.
Şimdi bir daha aynısını yapıyoruz hadi.
<laughs>
Geldi geldi geldiler
Gel bir daha bir daha bir daha bir
Tamam TP
geldiler geldi.
daha bir daha.
Bir daha TP'ler.
TP TP TP.
<laughs> Koş.
Gir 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 gir. Bir daha dön. Bir daha dön.
Gel gel gel.
Bir daha dön. Tamam, shift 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 shift.
Niye sıktın? Abi sıktın ya.
Bir daha yapalım mı? Bir daha yapalım mı?
Gel gel gel. Bir daha.
Yap yap yap. Bu sefer A giriyoruz.
Reloading.
Gir gir.
30 seconds left.
Yürü A'ya yürü.
Koş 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 koş. Burada burada.
Adam var A'da.
Oldu bu sefer, oldu bu sefer.
Last player standing.
Soldayım.
99 yedim.
Your duty is not over.
Last
Spike
Oğlum öldüm.
player standing.
carrier is killed. Blocking sight.
10 seconds left.
Run.
I got the spike.
<laughs> Oğlum çok keyif aldım ya.
Enemy kill.
Defenders win.
<laughs> Aşırı keyif aldım.
One enemy remaining.
Çocuk öldürdü.
Was that supposed to be a fight?
Gözümden yaş geldi.
Ay, mükemmel ya.
Yani.